Şimdi Ümmü Seleme annemiz Efendimiz'e sordu radıyallahu anh. Ya Resulallah, dünya kadınları mı yoksa cennetteki iri gözlü huri kızları mı üstündür güzellik bakımından? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kumaşın yüzü tersinden üstün olduğu gibi, kumaşın yüzü astarından üstün olduğu gibi dünya kadınları da cennet kadınlarının üstündür. Niye? Çünkü onlar o vazife için yaratıldılar. Ama dünya kadınları dünyaya geldiler. Efendim altın kuyumcunun önünden geçerken baktıkları zaman da kafasını çevirdiler. Altınlara yüz vermediler. İkinci olarak erkeklere yüz vermediler. Allah'ın haramlara bakmayın, gözlerinizi kapatın emrine uydular. Allah'ın tesettür emrine uydular, çarşaflarını muhafaza ettiler. Yüzlerini gözlerini kapattılar. Oysa nefisleri istiyordu ki ben de açayım göstereyim ama Allah emretti göstermedi. Muhafaza etti kendini. Dolayısıyla hurilerden çok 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 güzel olacak. Kocası belki de gözleri onlardan başkasını görmeyecek. Hurilerin reisi olacak buyurdu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Oysa ki hurinin güzelliği nasıl? Onun diyor bir tükürüğü denize düşse acı denizi diyor tap tatlı yapar, bal gibi yapar diyor. Onun diyor saçının teli bir dünyaya sarkıtılsa güneşin nurunu söndürür diyor. Böyle güzel olmalarına rağmen Allah dünya hatununu daha güzel yapacak. Daha güzel yapacak hurilerden. Öyleyse 3 günlük dünyada bacılarımız, analarımız, teyzelerimiz, ablalarımız sabredelim. Azıcık sabredelim. Çok az sabredelim. Çok az kaldı. Azrail Aleyhisselam gelecek, burnu arkamızda, ensemizde. Ölüm burnumuzun ucunda gelecek. Bizi güzel yakalasın inşallah. Hayırlı yakalasın inşallah. İslam ile yakalasın bizi inşallah. Ya. O pis dizilerin başında yakalamaktan Allah muhafaza eylesin. O pisliklerin önünde yakalamaktan Mevlam muhafaza eylesin. Allah dersleri çabuk uyananlardan eylesin inşallah. Evet. Sadi Şirazi var. Rahmetullahi aleyh. Diyor ki Bostan Gülistan diye kitabı da var. Söz dinleyin, Allah'ın emrini söz dinleyen, Allah'ın emrini tutan güzel kadın fakiri padişah yapar diyor fakiri. Ya kadın dindar ise, tatlı dilliyse artık onun güzelliğine, çirkinliğini aramak fazladır diyor. İyi huylu kadın odur ki kocasının elinden sirkeyi helva gibi yer diyor. Kocasının elinden sirkeyi helva gibi yer içer diyor. Kötü kadın odur ki helvayı yerken sirke satar yüzü diyor, sirke. Ya şimdi kadınlarımız nelere eksik? Allah'ın erkeğe emrettiği yediğinden yedireceksin, giydiğinden giydireceksin, oturduğun yerde oturtturacaksın. Bitti.
Belki koca şimdi bu zamanın erkekleri yemiyor yediriyor, giymiyor giydiriyor değil mi? Bir erkek bir tane ayakkabıyı zor alıyor gariban ama kadının bir kışlığı var, bir yazlığı var, bir botu var, bir efendim osu var, busu var. Her elbiseye göre ayrı bir ayakkabı var yani. Doğru mu? Elbisenin şimdi rengi farklı. Kahverengiyse ayakkabı kahverengi olacak. Ayakkabı, elbise kırmızıysa ayakkabı kırmızı olacak. Her bir ruju bile farklı. Bir defasında Eyüp Sultan Hazretleri'nin oraya gelmişler. Şaşırdım, şok geçirdim. Pembe başörtüsü, pembe elbise, pembe ayakkabı, pembe ruj, pembe oje. Şimdi dikkat çekince de gözün kalmış olur. Pembe panter olmuş diyor bak.
Çanta, çanta.
Pembe çanta. Pes pembe ya. Kadın hakları. Beni günaha soktu. Yarın kadın defterinde zina etmiş, de, tanımadığı erkeklerle zina günahı yazılmış. Ya Rabbi ben bunları tanımıyorum bile. Sen kendine bakıttırdın ya bunlara. He? Mahmud Efendi Hazretlerimize bir tanesi dedi ki, Efendi Hazretleri dedi, şu kadınlar olmasa erkekler dedi makamları aşacak. Ya ne yapalım, doğru söylüyorsun ama elimizden gelse dedi tünel kazdırıp gezdireceğim erkekleri ama ne yapalım, dışarı çıkmak mecburiyetinde erkek ne yapsın yani.